İlişkin kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuştur. Buna göre 2023 ilk ayında ortaya çıkan %11.77 oranındaki enflasyon farkı ve 2021 yılı toplu sözleşmesinde yer alan %6'lık artışın kümülatif %17.55 üzerine 8.077 liralık seyyanen zam yapılmasını içeren bir kanun teklifi hazırlanmıştır. Bu teklifle en düşük dereceli memur maaşının 22.000 liraya yükseltildiği ifade edilmektedir. Halbuki bu gerçek açıklanandan farklıdır. En düşük dereceli memur maaşını 22.000 lira seviyesine yükseltmek için belirlenen kriter en düşük işçi maaşına Mayıs ayında yapılan artışlar olmuştur. Mayıs ayında imzalanan toplu sözleşmeye göre en düşük işçi maaşı Ocak 2023 itibariyle çıplak olarak 22.000 lira olmuştur. Bu rakam üzerine Temmuz ayında %15 daha artış yapılacaktır. Ama en düşük dereceli memur maaşı hesaplanırken aile yardımı ve çocuk parası da dahil edilmiş, çıplak ücret yerine giydirilmiş ücret dikkate alınmıştır. Yani en düşük işçi maaşı çıplak olarak Ocak ayında 22.000 lira olmuşken en düşük memur maaşı sosyal yardımlarla birlikte ancak Temmuz ayında 22.000 lira seviyesine gelebilmiştir. Gerçekte 15. derecenin birinci kademesindeki bekar bir memurun maaşı 10.400 lira dolayındadır. Buna göre en düşük dereceli bekar bir memurun maaşı yapılacak artışlarla Temmuz ayında 22.000 lira değil 20.300 lira olacaktır. Bu rakam ifade edilenden 1.700 lira daha düşüktür. Ocak ayında 22.000 lira olan en düşük işçi maaşına ise Temmuz ayında %15 oranında bir zam daha yapılacak ve 25.300 liraya yükselecektir. Böylece en düşük işçi maaşı ile en düşük memur maaşı arasında 5.000 lira fark olacaktır. Buradan anlaşılacağı üzere en düşük işçi maaşı ile en düşük memur maaşı eşitlenmemiş, var olan adaletsizlik devam ettirilmiştir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın en düşük memur maaşının en düşük işçi maaşından aşağıda olmayacağı sözü tam olarak karşılık bulmamıştır. Bu nedenle memur maaş artışlarının yeniden hesaplanması gerekmektedir.
Ayrıca bu artışın sağlanması için memurlara 8.077 lira ilave ek ödeme verilmesi öngörülmektedir. Bu ek ödemenin taban aylığa yapılması ve emekliliğe de sayılması gerekmekteydi. Ancak getirilen düzenleme ile 8.077 liralık ödemenin emekliliğe sayılmayacağı öngörülmüştür. Halihazırda bir memur emekli olduğunda çalışırken aldığı maaşın yarısı kadar emekli maaşı alabilmektedir. İlave ek ödemenin de dahil edilmesiyle birlikte bir memur emeklisi çalışırken aldığı maaşın üçte biri dolayında emekli maaşına hak kazanacaktır. Öyle ki 22 bin liralık en düşük dereceli memur maaşı içinde 11.128 liralık kısım emekli maaşı hesabına dahil edilmeyecektir. Eğer bu teklif yasalaşırsa emeklilik sisteminde var olan adaletsizlik daha da büyüyecek, emeklilik memurlar açısından tam anlamıyla bir kabusa dönüşecektir. Bu karar emeklilerimizi yaşadıkları dört boğaza mahkum edecek bir uygulama olmuştur. Unutulmamalıdır ki memur emeklilerin maaşı Bağkur ve SSK emeklilerinden farklı olarak güncel memur maaşlarıyla doğrudan bağlantılı şekilde hesaplanmakta. Memur maaşı içerisinde emekliliğe sayılan ve sayılmayan unsurlar bulunmaktadır. Yıllardır memur maaşı içinde olup da emekliliğe sayılmayan unsurların fazlalığı nedeniyle memur emeklileri bugün büyük bir haksızlığa maruz kalmaktadırlar. İlave ek ödeme uygulamasıyla bu adaletsizlik bir kat daha artacaktır. Bu nedenle yapılan bu yanlıştan derhal dönülmeli, ilave ek ödemenin de emekliliğe sayılması için kanun teklifinde gerekli değişiklik yapılmalıdır. Bununla birlikte yaşanan ekonomik gelişmeler ve memurların alım gücündeki erime dikkate alındığında ilave ek ödemenin emekliliğe yansımayacağı hesaba katıldığında yapılan bu artışı olumlu bulmamız mümkün değildir. Öyle ki Sayın Cumhurbaşkanımızın 11 Mayıs 2023 günü en düşük memur maaşının 22 bin liraya yükseltileceği yönündeki açıklamaları asgari ücret düzeyinde maaş alan kamu çalışanlarını umutlandırsa da o günden bugüne ekonomide yaşanan gelişmeler yapılacak bu artışın da kamu çalışanlarının zararını telafi etmeye yetmeyeceğini göstermektedir. 11 Mayıs'ta dolar kuru 19,5 lira, Euro 21 lira 45 kuruş, 1 gram altın 1275 lira seviyelerindeydi. Şimdi ise dolar 26 lira, 20 euro 28 lira 40 kuruş, 1 gram altın ise 1610 lira civarındadır.
Açıklamanın yapıldığı gün 22 bin lira karşılığı 1125 dolar, 1026 euro etmekte, bu miktarla 17,3 gram altın alınabilmekteydi. Bugün ise 22 bin lira karşılığında 844 dolar, 773 euro, 13,6 gram altın alınabilmektedir. Dolayısıyla memurlarımıza vaat edilen artış daha yapılmadan erimiş, 22 bin lira alım gücü bakımından 11 Mayıs'tan bugüne 281 dolar, 253 euro, 3,7 gram altın kaybetmiştir. Hal böyle olunca henüz ödenmemiş maaşlar dahi erimeye devam etmektedir. Bu gerçekler dikkate alındığında Türkiye Kamu-Sen olarak talebimiz en düşük dereceli memurun çıplak maaşının 22 bin liraya yükseldikten sonra 2023 ikinci dönem zammı olan yüzde artış yapılıp üzerine enflasyon farkının uygulanması, buna ek olarak da refah payı verilmesi ve bu artışların bütün memur ve emeklilere aynı şekilde yansıtılması yönündedir. Ayrıca istisnasız bütün kamu çalışanlarının ilave ek ödemeden faydalanması için özen gösterilmeli, ilave ek ödemenin maaş unsuru olarak sayılması gerekmektedir. Teklifte 8.077 liralık ilave ek ödemenin yürürlük tarihi 15 Temmuz 2023 olarak belirlenmiştir. Böyle olunca memurlarımız 1 Temmuz itibariyle hak kazandıkları zamlı maaşa rağmen ilave ek ödeme için 15 günlük fark alamayacaktır. İlk defa memur maaşına yapılan artışlar içinde bir kalemin yürürlüğü farklı bir tarih olarak belirlenmiştir. Bu nedenle teklifin 13. maddesi ile getirilen ilave ek ödemenin yürürlük tarihinin de 1 Temmuz 2023 olarak değiştirilmesi gerekmektedir. Bu çerçevede Türkiye Kamu-Sen olarak Temmuz ayında memur maaşlarına yapılan artışların yetersiz ve eksik olduğunu ifade ediyoruz. 100. Kuruluş yıl dönümünü kutlayacağımız Türkiye Cumhuriyetimizin kadim devlet geleneğimizden miras aldığı köklü bir kamu yönetimi ve memur anlayışı vardır. Güçlü devletler temsilcisi olan memurlarını da güçlü kılar.
Biliyoruz ki devletimiz güçlüdür. Memurlarını ve emeklilerini mağdur etmemiştir. Bundan sonra da etmeyecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza da bu konudaki güvenimiz sonsuzdur. Türk memurunun ve emeklilerimizin taleplerini mutlaka dikkate alacağına ve ifade ettiğimiz sorunları en kısa sürede çözüme kavuşturacağına yürekten inanıyoruz. Bu bakımdan maaş artışlarıyla ilgili ifade ettiğimiz aksaklıklar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mutlaka değerlendirilmeli. Bu teklif revize edilerek aileleriyle birlikte 20 milyonu bulan memur ve emeklilerimiz için devletimizin toplu sözleşme hükümlerine ilave olarak yaptığı bu iyileştirme tam anlamıyla amacına ulaşmalıdır. Türkiye Kamu-Sen olarak sıraladığımız aksaklıkların düzeltilmesi için her türlü girişimde bulunacak, her platformda mücadelemizi sürdüreceğiz. Saygılarımla. Teşekkürler arkadaşlar.